Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne inceleyeceğiz? V B T Z yazılımı inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu hisse nedir? Biliyorsunuz daha önceden ben yirmi üç yirmi dört lira civarlarından, aslında o zaman daha bedelsiz sermaye artırımı olmamıştı. Yani o zamanlar yüz lira ediyordu. O civarlardan vermiştim arkadaşlar. Yaklaşık iki katı yaptığımız bir hisse ve bunun analizini istemişsiniz yorumlarda. E zaten seviyorum. Hem de bunu belirteyim, yani zamanla öngördüğümüz, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber öngördüğümüz hisselerden biriydi arkadaşlar. Arkadaşlar video geçmeden önce, raporumuza geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Eğer istek bir analiziniz varsa ya YouTube yorumları ya Telegram grubumuzdan belirtebilirsiniz. En kısa sürede inceliyor olacağım. Hemen özetimize geçelim arkadaşlar. Satışlarımız yüzde yüz yetmiş iki arttırılmış ki gerçekten mükemmel bir durum. Ve brüt karımız yüzde altmış bir, esas faaliyet karı yüzde seksen dokuz, FAVÖK yüzde on beş, net dönem karı yüzde seksen yedi, net dönem karı çok iyi. Hele dolar bazlı bakarsak dolar bazlı net dönem karı yüzde otuz dört artmış ki çok iyi. Satışlar yüzde doksan beş artmış dolar bazlı. Gerçekten çok efsane. Dönem varlıklar son çeyrekte yüzde on yedi artmış, duran varlıklar yüzde on sekiz düşmüş, finansal borçlar yüzde on üç azalmış, net borç yüzde altı azalmış. Ya borçluluğu da azalttığını görüyoruz. Öz kaynaklarımız da yüzde yedi artmış arkadaşlar. Çeyreklik satışlarımıza baktığımızda yani sürekli sürekli olmasa da yani uzun vadede bir artışlar görüyoruz mesela. Ara sıra çok fazla bilanço ayırıyor. Baksana şurada mesela. Aniden yirmi milyondan yaklaşık yüz yirmi bir milyona kadar bir bilanço verebiliyor. Burada da yedi yüz altmış altı milyonluk bir bilanço verdi. Sonra daha minimal bilançolar açıklayarak devam etti. Çeyreklik favörimize, faaliyet gelirimize baktığımızda daha güzel ilerleme vardı. Şu anda daha yatayımsı bir ilerleme. Çeyreklik net kar da öyle devam ediyor. Öz kaynak, kaynak dağılımı arkadaşlar yüzde altmış dört öz kaynaklar ki bu güzel bir seviyede. Biz çoğunlukla ne deriz? yüzde elli yukarısı en azından güzeldir deriz. Fiili dolaşım yüzde kırk dört. E bu da kabul edebilir seviyelerde. Onun dışında arkadaşlar cari oranımız ne kadar? iki nokta yedi. Gerçekten birin üstünde ise güzeldir. Brüt kar marjımız yüzde yirmi sekiz. Sonracığıma FAVÖK marjı yüzde on birazcık düşük. Net kar marjı yüzde on bir. Öz kaynak karlılığı yüzde kırk dokuz. Kaldıraç oranı da otuz beş nokta elli yedi. Arkadaşım bakalım neye bakabiliriz daha? Hemen karnemize bakıp karnemiz ne durumda? Karlılık altı üzerinden iki almış. Ortalama bir karlılık. Büyüme altı üzerinden dört almış ki güzel bir büyüme oranı. Borçluluk altı üzerinden altı almış. Borçluk anlamında şirket gerçekten baya baya iyi durumda gözüküyor. Sermaye artımı temettüler. Temettü dağıtıyor mu? Evet, temettü bile dağıtıyor ve yüzde iki dağıtıyor. E, para paradır. Kar cebe yakışır. Yani az da olsa dağıttığını görmek en azından mutluluk verici arkadaşlar. Fon pozisyonlarına baktığımızda İş Bankası'ndan bir fonu, Yapı Kredi bir fonu, Deniz'in bir fonu, onun dışında bilmediğim garip garip fonları görüyoruz. Bunlar da bir, bir buçuk civarı, bir, bir tanesi yüzde beş civarı bulundurduğunu görüyoruz. Onun dışında arkadaşlar rakip analizi, yeni iş, yeni iş ilişkilerine önce bir geçelim. Yeni iş ilişkileri bu yıl ne kadar iş anlaşması yapılmış? iki nokta sekiz milyonluk iş anlaşması, iki milyon dolarlık. Sonunda da yüz on bir bin T L'lik milyonluk da olabilir bu. Yani yüz on bir milyonluk da küçük bir iş anlaşması yapılmış. Küçük dediğim şirketin için büyük bir iş anlaşmaları olabilir. Ve son dönemde güzel, yani Aralık ayından bu yana çok güzel iş anlaşmaları imzalıyor. Bunun devamlılığı olursa gerçekten iyi olur. Çünkü baksanıza çok kısa sürede şu iş anlaşmaları çok kısa sürede baya baya büyük iş anlaşmaları en azından şirkete kıyasla olmuş. Çünkü baksana iki nokta sekiz milyon, iki milyon gerçekten güzel seviyeler. Gelir tablosuna baktığımızda satış gelirlerimiz dört yüz kırk sekiz milyondan bir nokta iki milyara kadar artmış. Bunun yurt içi satışlar bir nokta iki milyonu karşılarken sadece yurt dışı satışlar üç milyon. Yani çok da kale alınacak bir seviye değil. Yurt dışı satışlarımız da artarsa şirket için gerçekten olumlu olacaktır. Bilançomuza baktığımızda dönem varlıklar yüz altmış dokuz milyondan dört yüz dört milyona gerçekten mükemmel bir artışla karşı karşıyayız. Toplam duran varlıklar altmış altıdan altmış beşe duran seyretmiş, işte bir, bir tık da olsa azalma görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülüklerimiz kırk ikiden yüz kırk dokuz milyona ve bunun en büyük kalemleri müşteri sözleşmesinden doğan yükümlülükler, ticari borçlar, çalışanlara sağlanan faydalar kapsamında borçlar vesaire gibi alanlar oluşturuyor. Toplam uzun vadeli yükümlülüklerimiz on altı milyondan on yedi milyona, dolar bazlı bir düşüş en azından uzun vadeli yükümlülükte görmemiz mümkün arkadaşlar. Bunu nasıl tekrar bir heh. Arkadaşım dolar bazlı bir düşüş. Öz kaynaklarımızda ne var? Toplam öz kaynaklarımız arkadaşlar yüz yetmiş altı milyondan üç yüz iki milyon arttırmış. Gerçekten güzel bir seviye olurken toplam kaynaklarımız iki yüz otuz beşten dört yüz yetmiş milyona mükemmel. İki katı mı? İki katı. Daha ne istiyorsun? Başka da bir şey isteme bence. Çünkü dolar bazlı da olsa artış var. Onun dışında neyimiz var? Rakip analizimiz var. Rakip analizimiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şirketler son zamanda çok fazla kendilerini fiyatladılar mı? Yani bu şey anlamında yüksek fiyatlamalar gerçekleşti. Yazılım sektörü anlamında her şey uçtu ya. Yazılımda uçmayan hisse kalmadı neredeyse. Birçoğu uçtu gitti. F K anlamında kırk yediye on sekiz P S'lerimiz ağırlıklı ortalamanın birazcık üstünde. Aritmetik ortalama birazcık üstünde olduğunu belirteyim ağırlıklı ortalama olarak. Zaten çok da fazla kazandırdı yatırımcısına. Ya bir zahmet yukarıda oluyor. Artık bir şey diyemezsin çünkü çok kısa sürede iki katı kazandırdı. Belki de bakarsan şu anki F K'sından belki yarı yarıya ucuzdu bir ay önce, iki ay önce. Piyasa değeri de aynı şekilde ucuzdu ama zaman geçti, yatırım çoğaldı. Yazılım sektörü bir anda fonlar sayesinde oldu biraz da bu durum. Bayağı bir fon, yani fonlar alındıkça yazılım hisseleri de alınmış oldu otomatik. Yazılım hissesi birazcık canlandı yazılım sektörü. Şirketimiz böyle arkadaşlar. Ürünlerine geldiğimizde e-dönüşüm uygulamaları, E R P uygulamaları, kamu uygulama, ticari hukuk uygulama, devletlerle çalışıyor, enerji ve altyapı uygulamaları var, uygulama modernizasyonu vesaire. Burada zaten İngilizce üzerine bir uygulamaları olduğunu söylüyoruz. V B T Z'yi tanımlayalım. Burada bir tane Voda Network'e bir milyon dolarlık bir yatırım yaptıklarını belirtiyorlar vesaire. Burada güzel Yani mükemmel bir web siteleri var yani. Kötü diyemeyiz. Burada iş ortakları falan var. Global iş ortakları. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bu şirketleri tanımıyorum şahsen. Belki içlerinde güzel büyük şirketler olabilir. Şahsen tanımıyorum maalesef ki. Arkadaşlar grafiğimize baktığımızda ben yaklaşık şu civarlarda anlatıyorum size on dokuz Ocak zamanları. Şirketi yüz üç lira civarıydı bu zaman. Bedelsiz sermaye artımından önce. Şu anda bakın nereden baksan gittiği yer yüzde yüz on iki. Gerçekten ben de yüzde yüz on bir mi o tarz bir kar ettim. Gerçekten temiz para kazandım. Bir ayda mı? Bir ayda. Evet, ne dolar verdi bana bu karı, ne altın verdi, ne başka bir şey. Kolay kolay böyle yüksek bir kar en azından bir ay içerisinde yani kolay kolay bir şeyden kazanamazsınız. Kriptodan, kriptodan kazanırsınız. Onun da çok riski var. Borsanın aslında güzel yanlarından biri. Zaman zaman insanı gerçekten çok memnun edebiliyor. Daha önce ne yapmıştı peki buraya kadar geldiğinde? Şöyle bir durum oluşmuştu. otuz Kasım'da otuz yedi seviyelerinde, otuz sekiz seviyelerini görmüş. Sonrasında yüzde otuz küsür tam kendini geri toplamıştı dostum. yüzde otuz. E şirketin bir kötü haberi mi vardı? Yoktu. Sadece piyasanın toparlamasıyla beraber kendini toparlamıştı. Öyle şirkette böyle bir kriz mi çıkmıştı? Şirketin karlılığı mı düşmüştü? Yani bir tane düzgün bir haber gösteremezsin kötü çaplı ama şirketin fiyatı nedense düşüyor. Allah Allah. Bunun çok basit bir açıklaması oluyor. Borsanın düşüş zamanlarında normal olarak bazı şirketleri belki de hak ettiği fiyatın çok daha aşağısına insanlar satıyor. Neden? Artmayacağına inanıyor. Öyle böyle diyor. Ben satacağım bunu artık ya. Ben istemiyorum artık. Mesela adam burada aldı diye bak. Şurada aldı bir adam. Dedi inandı, otuz üçlerden aldı. yüzde otuz kaybetti. Psikolojisi bozuldu. Sattı normal olarak. Ama bekleseymiş. Şuradan alan adam bile bekleseydi. Bakalım karına yani. yüzde elli altı ki temiz para bir aya. Bir ay, iki ayda ona yirmi Aralık. iki ayda kazandığı para bu. Gerçekten temiz kar etmiş. Şirketimiz aslında yazılım sektörünün olması çok büyük bir etki etti bu artışta. Çünkü yazılım sektörlerini çok güzel oynattılar ve çok güzel yukarı sürdü. Birazcık da insanların ilgisi ve odağı doğrultusunda. Çünkü bütün yazılım sektörü artıştaydı. Sadece V B T yazılımından odaklı bir şey değil. Ben normalde yazılım sektörünü çok severim mesela. Bir yazılım hissesinden kar ettim, sattım. Diğerine geçmek isterim. Ama öyle bir durum yarattı ki herifler hepsine bir yüksek karlar gelince neredeyse ben bile mesela kar realizasyonu yaptığım hisselerden güzel güzel geçişi yapabilecek bir yazılım hissesi şahsen bulamadım. Bulamıyorum da çünkü hepsini uçurdular. Şirketimizin hisse grafiğine baktığımız arkadaşlar şu anki seviyelerin çok riskli seviyeler olduğunu söyleyeyim. Çünkü yirmi Şubat'tan beri, yaklaşık yirmi Şubat'tan beri hissenin geldiği yer belli. yirmi Şubat'tan nereden baksan yedi günde sürüldüğü yer yüzde elli civarı bir artış var ki buradaki insan kar satışı yaparsa tabii hissenin geri yönlü gidişi görebiliriz. Fonların topladığını biliyorduk arkadaşlar. Fonlarımıza bakalım ise fonu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Ya zaten var burada görüyorsunuz, göstermişim fonları. Fonlar böyle güzel bir ilgi gösterdiyse bunun da bir etkisi var fonların. Yani bir fon ne kadar çok alırsa aslında ne kadar çok toplarsa o kadar çok etki eder. Baksana adamların elinde son portföyde yüz seksen beş bin adet vesaire, yüz elli bir bin adet. Tonlu adamların ellerinde hisseler var.
Fonların toplaması da gerçekten fiyata baya baya etki edebiliyor arkadaşlar. Şirketimizin şu anki seviyelerinin birazcık riskli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ne denir? Baya baya yükseldi. Baksana yani yirmi üç Ocak'ta alan biri yüzde yüz on dört ki adam artık paranın içinden geçmiş mesela. Adam tatmin seviyesinde zaten belki daha da yükselmesi bekliyordur ama o tatmin seviyesini çoktan aşmış. Bir ayda yüzde yüz para vermek ne demek? Adam bir de yüklü bir yatırım yapmışsa, misal veriyorum, veya yüklü olmasın, ya bir çocuk olsun, bir gencimiz olsun, yapmıştır yatırımı, karını beğenmiştir, satar çıkar artık tatmin olduğunda. Ki Borsa İstanbul'un bir geri dönüşü durumunda gerçekten hisselere sıkıntı yaşayabilir ama tabii şunu belirteyim arkadaşlar, anlattıklarımın ve anlatacaklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Gerçekten güzel seviyelere kadar yükselmiş olsa dahi şu anki seviyelerin tekrar tekrar söyleyeyim, riskli seviyeler olduğunu söyleyeyim. Bu seviyeler belki tamam gitti diyelim yukarılara ama aynı şekilde aşağılara doğru çakılması ihtimali olabilen seviyeler olduğunu belirteyim. Tabii yazın hisse ne olacak? Rağbet de önemli bu konuda. Belki rağbet devam eder. Borsa düşse bile rağbet devam edebilir mi? Öyle bir orantı var arkadaşlar. Olur da sadece yani bazen görürsünüz yani sekiz binden yedi bin beş yüze düşer borsa mesela. Geçenlerde düşmüştü. Ben elimdeki hisselerden kar ediyordum. Öyle düşen bir piyasada herkes böyle kan ağlıyor. Ben nasılsa kazanıyordum. Yine benim elimdeki hisseleri sürüyorlardı insanlar yukarı doğru veya hype'lanıyorlardı. Diyordu bu şirket zaten düşse bile bunun geleceği yer, hayallerindeki fiyat belliydi vesaire sürenler olabiliyordu arkadaşlar. Tekrar belirteyim, anlattıklarımın ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar eğer ki videoyu beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Eğer istek bir analiziniz varsa ya YouTube yorumlarımız ya da Telegram grubumuzdan belirtebilirsiniz. Yakında Telegram'ımızda sesli bir sohbet başlatmayı planlıyorum. O sohbete katılıp istek analizlerinizi de sorabilirsiniz. Orada hem sohbet hem analiz, e yani keyfimizce bir sohbet etmeyi planlıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.